Merhaba. Geçtiğimiz Ocak ayındaki ifade özgürlüğü, özellikle de toplanma ve gösteri ve de örgütlenme özgürlüğü ihlallerini konuşmak için yine bir aradayız. İnsan Hakları Derneği'nin dört bölgeden raportörleri raporlarını sunacaklar. Sonra İnsan Hakları Vakfı'nın da katılımıyla bir genel değerlendirme yapacağız. Her zaman olduğu gibi alfabetik sırayla başlayalım. Ankara.
Ocak ayının hemen başında KESK'in TÜİK verilerini protesto etmek için yapmak istediği basın açıklamasına izin verilmedi. Benzer şekilde Ankara'da ODTÜ'lü öğrencilerin ODTÜ içerisinde düzenlenmek istenen bir forumu protesto etmesine izin verilmedi. Sonrasında bu foruma yönelik protesto bağlamında öğrenci topluluklarının, on yedi öğrenci topluluğunun etkinlikleri, faaliyetleri askıya alınmış oldu. Eskişehir'de, Eskişehir Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesi doçentinin sormuş olduğu soru nedeniyle üç ay görevinden uzaklaştırıldığı, H D P milletvekili Alican Ünlü'nün cezaevine gönderdiği kartlar nedeniyle Giresun'da mahpuslara yönelik soruşturmanın açıldığı, Türk Tabipleri Birliği'nin Merkez Yönetim Kurulu'nun görevden alınması ile ilgili on Ocak'ta yapılan yargılama var. Cezaevlerindeki sorunlara ek olarak internet sitelerine erişim var. Türk, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un oğlunun başvurduğu üniversitedeki bir görev nedeniyle yapılan haberlere kişilik haklarının ihlaliyle ilgili ihlali gerekçesiyle red bir engelleme getiriliyor. Benzer şekilde kadın cinayetleriyle ilgili habere Sosyal Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın talebiyle bir engel getirilmiş oldu. RTÜK bu dönemde yine cezalar, idari cezalar vermiş oldu. Sivas'ta Ziraat Odası'nın genel sekreterine yönelik fiziki saldırı yaşanmış oldu ve milletvekilleri, on sekiz milletvekili hakkında toplam yirmi altı fezleke Millet Meclisi'ne gönderilerek haklarında dokunulmazlığın kaldırılması talebi verildi.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Doğu ve Güneydoğu'da neler olup bitti Ocak ayı boyunca? Buyurun Batman, söz sizde.
Hakkari'de üç defa olmak üzere Kars, Siirt ve Tunceli'de valilik tarafından şehir merkezinde her türlü eylem etkinlikler yasaklandı. Bölge genelinde on beşe yakın etkinlik valiliklerce engellendi. Bölge genelinde Ocak ayında en az on yedi kez toplantılara kolluk müdahalesi oldu. Bu müdahaleler esnasında orantısız güç kullanılarak onlarca da gözaltı işlemi yapıldı. yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Fransa Paris kentinde Ahmet Kaya Kültür Merkezi'nde yapılan saldırı sonucu hayatını kaybeden sanatçı Mir Perver'in cenazesine kolluk havalimanında el koydu. Cenaze törenine katılmak isteyen kitleye yine kolluk müdahale etti ve otuz bir kişiyi bu eylemde gözaltına aldı. Ee, ilgili beldeye de giriş çıkışlarının hepsini yasakladı. Van, Diyarbakır, Urfa, Bitlis, Hakkari, Muş ve Ağrı başta olmak üzere yapılan operasyon ve ev baskınları sonucunda en az yetmiş yedi kişi gözaltına alınmış ve bu gözaltılardan en az on iki kişi de tutuklanmıştır. Örgüte üye olma, örgüt propagandası, örgüte yardım etme suçlamalarıyla en az on kişi hakkında toplam on dokuz yıl elli altı ay yirmi iki gün hapis cezası verildi. Daha önce kırk iki kişi hakkında açılan otuz iki ceza davasında duruşması yapıldı ve davalar ileri tarihlere ertelendi. altı kişi hakkında da iddianame hazırlanarak davaları açıldı. E, hapishanelerde her zamanki hak ihlalleri artarak devam ediyor. Çıplak arama bunlardan bir tanesi, işkence ve kötü muamele, e, fiziksel ve psikolojik şiddetler, tek hücre uygulamaları, telefon hakkının kısıtlı halde e, kullandırılması, ailelerin e, cezaevi girişinde çıplak aramaya maruz bırakılması, e, yine askeri nizamda ayakta sayım, işte bazı mahpusların görüntülü konuşma hakkından yararlandırılmaması, yine irade dışı sevk gibi hak ihlalleri yaşandı. Elazığ cezaevinde mahpuslar süreli dönüşümlü açlık grevine başladı. on iki baro başkanı hakkında kimyasal silah iddialarına ilişkin olarak her koşulda barışı savunuyoruz şeklinde yaptıkları açıklama gerekçe gösterilerek T C K'nın üç yüz birinci maddesi yani e, Türklüğü, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve kurum ve organlarını aşağılama suçundan soruşturma açıldı.
Çok teşekkürler. Şimdi İstanbul ve Marmara bölgesine verelim sözü.
Toplam yetmiş altı kişi gözaltına alındı. Bunlardan dördü tutuklandı. Bir grev Cumhurbaşkanı'nın kararıyla altmış gün süreyle ertelendi. H D P Çanakkale İl Örgütü'nün yap, yapacağı bir konser valilik tarafından yasaklandı. Sadece konuşmaları, yazdıkları yazılar ya da attığı tweetler nedeniyle haklarında soruşturmalar açıldı, yargılandılar. Ee, yine Ocak ayında üç yüz otuz dört kişi yargılandı. Ee, tutuklu bulunan on dört kişi tahliye edildi. Bu da sevindirici bir haber. Toplam altmış dört kişi beraat etti. Bir kişi yedi bin seksen T L para cezası ile ce-, cezalandırıldı. Ee, Şebnem Korur Fincancı. on yedi kişiye üç yıl doksan iki ay kırk bir gün hapis cezası verildi. yirmi bir kişiye yine Bursa'da on Ekim anmasına katılan yirmi bir kişinin mahkeme kararı sonuçlandı ve yirmi iki kişiye ise bir yıl on bir ay ve iki ay arasında değişen hapis cezaları verildi.
Bir kişi hakkında soruşturma açıldı. E, attığı bir tweet nedeniyle. İki kişi hakkında iddianame hazırlandı. Yine haber takibi falan. Diğer uygulamalara gelince altı internet haber sitesine erişim engeli getirildi. Kısaca bunları özetleyebilirim. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Şimdi İzmir, Ege ve Batı Akdeniz. Buyurun, söz sizde.
H D P ilçe örgütü e, Karabağlar'da yapılan açıklamada iki kişi e, gözaltına alındı. Birisi parti meclis üyesi, diğeri de e, H D P'nin e, il yönetimindendi. Bir kadın e, polisin evine yaptığı baskının alınıp Ankara'ya götürüldü. E, Gaziemir Belediye Başkanı Halil Arda'ya Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla bir yıl on beş gün. Aydın, Denizli iki, dört kişi de e, örgüt üyeliği, örgüt propagandası yapma suçlamasıyla gözaltına alındı. Bir kişi tutuklandı. Boğaziçi eylemlerinin sırasında gözaltına alan, alınan içlerinde T İ H V gözlemcisinde bulunduğu üç kadın aktivistin yargılandığı davaya tanıkların dinlenmesiyle devam edildi. Denizli'de TMMOB'un yapmış olduğu cinsiyetçi, kadını ötekileştiren ve köleleştiren iş ilanına itirazlar yükseldi ki iş ilanı üniversitelerin inşaat bölümlerinden mezun olmuş ve daha önce stratejik proje çizimi yapmış olan ofis ayak işlerinde de yardımcı olacak tercihen bayan eleman alınacaktır açıklamasıydı. Seçil Ege, avukat Seçil Ege Manisa'da iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanuna muhalefetten daha önce yapmış olduğu bir eylem nedeniyle basın yargılandı. İkinci duruşması görüldü. Dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde. İzmir, daha önce Çiğli Belediye binası önünde iki uyarı eylemi gerçekleştiren Çibel işçilerin iş yeri temsilcisi üç kişi Genel İş sekiz nolu şube tarafından gerekçesiz bir şekilde görevden alındı.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Dört bölge raportörlerinden gelen raporları izlemiş olduk. Şimdi geçen ayın bir genel değerlendirmesini yapacağız. İlk sözü Türkiye İnsan Hakları Vakfı Genel Sekreteri Coşkun İsterci'ye veriyorum. Buyurun efendim.
Ocak ayında düşünce, ifade, e, toplanma ve örgütlenme özgürlükleri konusundaki ihlaller e, aynı şekilde devam ettiğini görüyoruz. E, Türkiye İnsan Hakları Vakfı Dokümantasyon Merkezi'nin e, tespitlerine göre ülke genelinde sekiz müdahale e, gerçekleşiyor. seksen bir e, gözaltı e, ve tabii ki bu gözaltılar işkence, kötü muamele niteliğinde ve şiddet içeren e, gözaltılar. E, daha önceki aylarda e, Bunlar e, onlarca, yani onlarca sayıda e, müdahale ve engelleme ve yüzlerce kişinin de gözaltına alınması şeklinde. E, buradan siyasal iktidar ve kolluk güçleri ihlal yapmaktan vazgeçti mi sorusu gelebilir. Böyle bir sonuç çıkmıyor tabii ki. Sadece Ocak ayında gerçekleştirilen barışçıl toplantı ve gösterilerin sayısında e, bir azalma olduğu için daha az sayıda gösteri olduğundan e, müdahaleler de ona göre daha az olmuş oluyor. Hayvan hakları için İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde e, iki kişi pankart açıyor ve e, hemen gözaltına alınıyorlar e, ve aynı gün içinde serbest bırakılıyorlar. İstanbul'da yine Sol Feminist Hareket adında e, kadınlar e, vapurda pankart açarak bu dava hakkında görüşlerini ifade etmek istiyorlar. Barışçıl bir toplantı. Yine polisin sert müdahalesi söz konusu oluyor ve e, dokuz kişi gözaltına alınıyor. Ocak ayında beş gazeteci gözaltına alındı. Bir gazeteci tutuklandı. Ayrıca bir gazeteci fiziksel e, müdahaleye maruz kaldı görevini yaparken. İki müzisyen de gözaltına alındı. iki bin on yedi yılındaki Diyarbakır'daki Nevroz'da Kemal Kurkut isimli bir genç polisin açtığı ateş sonucu yaşamını yitirmişti. Ölüm anını fotoğraflayan gazeteci Abdurrahman Gök hakkında bir yıl altı ay yirmi iki gün e, hapis cezası verildi. Ama öte yandan Kemal Kurkut'un ölümüne sebep olan e, polisler hakkında ceza verilmesine yer yok kararı verilerek cezasızlıkla korunmuş oldu. E, hakikati açığa çıkaran gazeteci ceza görürken bir yaşam hakkını ihlal eden polisler e, cezasızlıkla korunmuş oldular. Diğeri ise Bitlis Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sinan Aygül'ün e, son aylarda başına gelen, Ocak ayında da tekrar gözaltına alındı. E, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma e, iddiasıyla bir dava açıldı. E, biliyorsunuz e, mevzuatta bir düzenleme yapıldı. E, basın kanununda yapılan bu değişiklik uyarınca e, işte bu türden bir değerlendirmeyle, yani halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma gibi bir e, suç üretildi ve e, gazetecilerin üzerinde gerçekten demokrasinin kılıcı gibi e, bir tehdit unsuru olarak duruyor bu mevzuat. E, Sinan Aygül de e, bu değişiklikten sonra ilk yargılanan gazeteci olma durumunda. E, yerele dair, yerel otoritelerin hakkında, uygulamalara dair hangi haberi yapsa hemen başına bir dert geliyor. Davalar, soruşturmalar arkadaşlarımın da aktardığı gibi e, devam etti.
Yine e, ön sıralarda e, insan hakları savunucularının hakkında açılan davalar söz konusuydu. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı ve aynı zamanda Türkiye İnsan Hakları Vakfı Yönetim Kurulu üyesi ve İnsan Hakları Derneği'nin de üyesi olan Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı propaganda, örgüt propagandası nedeniyle iki yıl sekiz ay on beş gün hapis cezası ile cezalandırıldı ama e, bu ceza e, pek çok kısıtlılıkla beraber e, gerçekleştirilen bir cezaydı. Tahliye edilmiş olmasına sevinerek e, biraz böyle e, o cezanın etkisini geri planda bırakmış olduk ama çok çarpıcı, etkileyici e, ve insan hakları savunucularının e, savunuculuk ikliminin daha doğrusu ne kadar büyük bir tehdit altında olduğunu gösteren bir cezaydı bu. Keza Türkiye e, Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyelerinin de e, görevden alınması talebiyle ki Şebnem'in e, ceza almasından bir gün önce görüldü o e, dava. O dava sürüyor. Yanı sıra e, Türkiye İnsan Hakları Vakfı İzmir Temsilciliği'de tıbbi sekreter olarak görev yapan Aytül Uçar arkadaşımız, e, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şube Yöneticisi Hatice Oran, İnsan Hakları Gündemi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Özlem Yılmaz, e, yine e, T İ H Van Temsilciliği Başvuru Hekimi Hüseyin Yaviç, e, Van Temsilcisi T İ H'nin Sevim Çiçek, Cumartesi annesi Hanife Yıldız başta olmak üzere insan hakları savunucularının haklarında açılmış olan davalar devam etti. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın L G B T'leri hedef alan ifadelerine karşı İzmir Barosu Başkanı ve Yönetim Kurulu'nun üyesi on avukatın ifadeleri nedeniyle açılan iddianame kabul edildi. Yine e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye ve Irak'a yönelik hava operasyonlarını eleştiren on iki baro başkanı, e, Diyarbakır, Bingöl, Batman, Hakkari, Mardin, Muş, Siirt, Şanlıurfa, Şırnak, Tunceli ve Van barolarının başkanları hakkında devletin kurum ve organlarını aşağılama e, suçundan soruşturmalar açıldı. Ocak ayında ülke genelinde bir haber ajansının internet sitesine ve kırk dört habere erişim engellendi mahkeme e, kararıyla. RTÜK yine cezalarını sürdürdü. Ocak ayında işte RTÜK'ün verdiği bir e, Halk T V kanalına yönelik e, cezayı bir programda e, eleştiriliyor. Bu eleştiri yapıldı diye verilen cezanın eleştirilmesi gerekçe gösterilerek gene idari para cezası veriliyor. Ee, yanı sıra işte T V beş kanalına, Düşünme Vakti programına hakkında e, FETÖ-P Y D soruşturması kapsamında dava açılmış olan eski milletvekili Hakan Şükür'ün katılması gerekçesi gösterilerek üç kez program durdurma cezası verildi.
Çok teşekkürler herkese. İçinde bulunduğumuz Şubat ayının değerlendirmesini de Mart ayının başına tekrar toplanarak yapmak üzere. Hepinize hoşça kalın.